Şöyle az uzaktan gözükmüyor ki bura.
Bu taraftan çek.
Yo yo, ben o bilir. Şurayı taktım abi. Şöyle götürdüm. Şuraya çana, şura üstteki giriş. Şu bölüm üstteki giriş. Panelin biri kaçırdı, söktüm.
Bak şurayı kenara koy, camı kıracak şimdi şura.
Tamam baba, düzeltelim. Dur. Şurada kazanın alttaki bölümü. Bunu da buradan böyle boruyla uzattım. Hop geldim buraya. Normalde taşı köşede olacaktı. Oraya direkt girdim çapraz. Yani.
Hayır şimdi değil, daha önce.